Merhaba sevgili dostlar. Geçen yıl 8.sini düzenlediğimiz, bu yıl içinde 9.sunu düzenleyeceğimiz KHA Oscar'larına siz yön veriyorsunuz. Dünya çapında ve Türkiye'de veya yerelde olumlu bulduğunuz, saygıdeğer bulduğunuz kişileri onurlandırmak için bize talepte bulunuyorsunuz. Biz de bunları mükemmel bir organizasyon yaparak onurlandırıyoruz. Ve bizi hiç yanıltmadığınız buradan çok açık. Çünkü Oscar'a layık bulduğunuz insanları bakıyorsunuz zaman içinde gerçekten toplumun da takdirini kabul ediyor, kazanıyor ve başarılı işlere imza atıyor. İşte önümüzdeki ay içinde dünyanın çeşitli ülkelerinden bize gelecek olan yazarlar var. Talepleri oldu. KHA önderliğinde, ev sahipliğinde biz dünya çapında kitaplarımızı tanıtmak ve kitaplarımıza imza günü düzenlemek istiyoruz. Bize yardımcı olun diye. Elbet ki bizim şiarımız da o. Yardımcı olmak bizim en hassas noktamız, en başarılı olduğumuz nokta. Biz de peki dedik, Ağustos ayından önce planlıyorduk ama gelen ülkelerde uçak biletleri bir ayarlama sorunu var. Bu virüsten dolayı ayarlamalar yapmak zorunda kaldık. Ağustos'a bıraktık. Hayırlısı olsun. Burada bize düşen Türkiye'deki değerli yazarlarımız, şairlerimizin de mutlaka çok önemli kitapları var ve bu dev organizasyonun içinde bulunmak isteyebileceklerini düşündüm. O yüzden siz değerli takipçilere buradan sesleniyorum. İleride ayarlayacağız ve kamuoyu bilgisine sunacağız bu konuyu. Eğer sizler de katılmak istiyorsanız kitap tanıtımınızı bu organizede sergilemek, imza gününüzü burada bizimle birlikte kutlamak istiyorsanız lütfen vereceğim mail adreslerine bize müracaatta bulunun. Çünkü son anda bu daha zor olabilir. Bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sanatla ve sanatçıyla her zaman birlikte olduğumuzu Kaya Haber Ajansı olarak, Yönetim Kurulu Zakir Kaya olarak buradan size bildiriyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Daha iyi projelerde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.